Evet, Adana Demirspor karşılaşmaya başlayacak. Özgür Nasuh ve Serkan Turan Santra'nın göbeğinde Serkan'ın vuruşuyla Adana Demirspor Şanlıurfaspor başladı sevgili izleyenler. Karşılıklı ataklar var karşılaşmada. Ceza alanına girdi Abuzer. Alparslan tekrar Abuzer. Arka direğe doğru ortası geriye çıkardı Remzi. Remzi'nin vuruşu kaleci Erdal yumrukladı. Ünsal tek başına kaldı defansta. Alparslan hızla ilerliyor ama Ünsal'dan sıyrılamadı. Ünsal araya girdi ve topu kazandı. Tekrar kaybediyor Abuzer. Sağ tarafa Mehmet. Remzi'nin vuruşu top ağlarda. E, şanssız bir an Adana Demirspor için sevgili izleyenler. sekizinci dakika Remzi'nin vuruşuyla Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçiyor. Ramazan'ın pasında tekrar Serkan. Pasında Ramazan, vuruşu kaleye ve gol! Ramazan, Ramazan, Ramazan! Evet sevgili izleyenler, kanat oyuncusu Küçükköyspor karşılaşmasında da iki gol atmıştı. Hemen beraberliği yakalıyor zaman kaybetmeden Adana Demirspor, dakika dokuz sevgili izleyenler. Kasım hızla ilerliyor sevgili izleyenler. on birinci dakika geride kaldı pası. Defans uzaklaştırıyor. Atağa devam ediyor Adana Demirspor'un. Ali Ölmez pasında Serkan geriye çıkardı. Ramazan var. Adana Demirspor golünün sahibi. Yaptı ortasını arka direğe doğru. Kasım'ın vuruşu Ferhat. Evet, ikinci yarıya Şanlıurfaspor başladı sevgili izleyenler. İkinci yarıya başlarken Mehmet Deliorman yerde kaldı. Karşılaşma devam ediyor. Serbest vuruş kullanacak Adana Demirspor. Adana Demirspor Serkan ve Serkan Turan ve Serkan Sevinç topun başındaydı. Barajdan döndü top. Bu arada Şanlıurfaspor'da da eski Demirsporlu Şenol oyuna dahil oldu. Ferhat. kırk dokuz dakika geride kaldı.
Ön direkte Mehmet Deliorman presi var rakip oyuncularında. Serkan Turan ve gol! Adana Demirspor iki bir öne geçiyor karşılaşmanın kırk dokuzuncu dakikası sevgili izleyenler. Veysi'nin ortasına Serkan iyi yükseldi ve Adana Demirspor öne geçiyor karşılaşmada ilk kez sevgili izleyenler. Kasım yerde kaldı. Topu da kaybetti Alparslan. Urfaspor atağı var bu dakikalarda. Köksal'ın pasında hakem devam ettiriyor. Veysi. Mehmet Deliorman sıyrıldı rakibinden. İkinci rakibinden sıyrılamadı. Tekrar Mehmet'te kaldı top. Sağ tarafa dönmek istedi. Fatih girdi araya. Şimdi Veysi. Orta yapabilir. Yaptı ortasını Serkan. Eliyle çeviriyor. Urfaspor atağı var Alparslan'la. Geriye çıkardı. Köksal tehlikeli bir atak. Kasım araya girdi. Tekrar Köksal'da kaldı. Geriye çıkardı Mehmet. O da bıraktı Remzi kaleye vurabilir. Vuruşu kaleye Erman. Hala Remzi'de top. Urfaspor atağı devam ediyor. Vuruşu kaleye Erdal. Urfaspor atağı devam ediyor. Reza alanına kadar girdi Alparslan ama Erman izin vermiyor. ikiye bir yakaladı Adana Demirspor. altmış ikinci dakika arka tarafa doğru Hakan. Ortası Veysi yerde kaldı. Atağa devam ediyor Adana Demirspor'un. Mehmet Deliorman. Köşe atışı kullanacak Adana Demirspor. O kim lan? Şimdi yaptı ortasını arka direğe doğru Hakan. Mehmet Deliorman out. Evet Mehmet o Remzi kullandı. Ve top ağlarda Adana Demirspor için şanssız bir an. Sevinme sırası şimdi Şanlıurfaspor'da.